Ha şimdi tamam hocam, buyurun. Buyurun.
Ee, Halil Bey, Mısır'la ilgili konuşacağız herhalde değil mi şu anda?
Evet, evet, evet.
Evet.
Efendim e, Mısır'da ne oldu, ne bitti? Çünkü e, çok değişik yorumlar var. Bak, e, bakın size bir örnek vereyim. E, Aydınlığın manşeti e, şöyle: silahlı kalkışmaya müdahale. Mısır hükümeti ihvan mensuplarının ülke çapında kalkışma girişimlerine karşı Nahda ve Adeviye meydanlarına müdahale etti. Çatışmada yüz kırk dokuz kişi öldü diye. E, diğerlerinde e, darbe yakıyor, katliam diyor. E, kimilerinde e, meydanlardaki Mursi yanlılarında e, bol miktarda silah olduğu ileri sürülüyor. Kimileri silahsız kitleye ateş edildi deniyor. Ne oldu, ne bitti orada ve bu işin geçmişi ne, nereye gider?
Şimdi e, Halil Bey, e, Mısır'daki olan olayları belki şöyle özetlemek lazım. E, iki bin on bir senesinin e, yirmi beş Ocağı'nda e, o zamana kadar e, görev yapmış olan e, Cumhurbaşkanı e, bir halk ayaklanmasıyla e, bir noktada ordunun da müdahalesiyle görevinden uzaklaştırıldı. Ondan sonra e, özellikle e, onun uzaklaştırılmasından sonraki otuz yıl iş başında kalan bir cumhurbaşkanıydı. E, maalesef bu otuz yıl içerisinde bu cumhurbaşkanı, bir askeri darbeyle iş başına gelmiş olan bu cumhurbaşkanı, e, Mısır'ın kalkınması için gerekli e, gayretleri göstermemiş olmalı ki Mısır e, şu anda e, aşağı yukarı Türkiye'nin üçte bir milli gelirine sahip bir ülke. E, iki yüz otuz milyar dolar civarında bir milli geliri var ve kişi başına düşen gelir de iki bin yedi yüz dolar civarında. Buna mukabil ihracat ve ithalatına baktığımızda iki bin on sayılarına göre söylüyorum, elli milyar dolar civarında bir ithalatı var. otuz milyar dolar civarında da ihracatı var. Yani dış ticaret açığı veriyor. Şimdi mesela petrol ve gaza sahip olan bir ülke olan Mısır'da yeterli rafineriler olmadığı için petrolü e, yani araçlara konacak olan benzini dışarıdan getirmek zorundalar. E, bu e, mesela kabul edilebilecek şeylerden bir tanesi değil. E, demir çelik üretimine baktığım zaman da e, işte altı milyon ton gibi civarında bir üretimi var. Mesela bir İran'ın e, buna karşı on yedi milyon ton, bir Türkiye'nin otuz yedi milyon ton çelik üretimi var. Yani üretimde maalesef geri kalmış olan bir ülke. E, turizme dayalı olarak ekonomisini e, aynı zamanda götürüyor. İşte turizm gelirleri de on, on, on beş milyar dolar civarında, son olan olaylarla bu sekiz milyar doların altına düşmüş durumda. Şimdi e, diğer taraftan nüfus artışı çok hızla ilerliyor. iki bin altı senesinde e, Mısır'ın nüfusu yetmiş altı milyon iken şu anda seksen üç milyon oldu. Yani e, bu artışla devam ettiği takdirde Mısır iki bin elli senesinde, e, batıdaki kaynakların hesapları da bunu göstermektedir, yüz yirmi milyona çıkıyor. Şimdi bir milyon kilometre karelik bir toprağa sahip ama bunun büyük bir kısmı çöl.
Ve e, Nil Nehri olmasa Mısır hayat bulamaz. Şimdi Nil Nehri'nin suları da biliyorsunuz e, Afrika'nın içerisinden doğuyor, kuzeye doğru çıkıyor ve e, en büyük kaynaklardan birisi de Etiyopya. Mavi Nil dediğimiz kol Nil Nehri'nin aşağı yukarı yüzde altmış kadar suyunu veriyor. Mısır'da dolayısıyla kişi başına düşen su miktarı, yağış miktarı az olduğu için yalnız Nil Nehri'nden sağlanıyor. Şimdi e, eğer Nil Nehri'nin üzerinde yukarı kıyıdaş olan mesela Etiyopya, mesela Sudan, bu sudan daha çok faydalanmaya kalkarlarsa e, Mısır çok zor durumda kalır. Şimdi e, işin enteresan tarafı, bundan önceki Cumhurbaşkanı e, görevden ayrıldıktan sonra yirmi beş Ocak demiştim biraz önce iki bin on birde, e, Nisan ayında bir bakıyoruz ki e, Etiyopya e, büyük bir barajın temelini atmış Mavi Nil üzerinde. E, bunun adı da Rönesans Barajı, Nahda Barajı. altmış milyar metreküp suyu tutacak bu. Tabii Mısır bunu savaş sebebi olarak görüyor. Fakat Etiyopya bekliyor bekliyor. Bir de bakıyorsunuz o Cumhurbaşkanı gittikten sonra hemen temeli atılıyor. Bu karışıklık esnasında. Bunu kim destekliyor? Bunu İsrail destekliyor. Bunu Amerika destekliyor. Ha, Etiyopya'nın bu baraja ihtiyacı yok mu? Var. Etiyopya'nın da bu sudan faydalanmaya hakkı yok mu? Var. Yukarı kıyıdaşı olan bir ülke olan Türkiye mesela Fırat ve Dicle'den faydalanmayacak mı? Yani hep Irak mı faydalanacak? Suriye mi faydalanacak? Bunun da mantığı e, var netice olarak. Ama buradan şunu ifade etmek istiyorum. E, baştaki Cumhurbaşkanı'nın ayrılması ve bir kargaşanın doğmasını hemen takip eden dönemde komşu ülke olan bir devlet derhal Mısır için tehlike arz eden bir barajın inşaatına başlıyor. Çok enteresan değil mi? Yani bunun altını çizmek istiyorum. Başka bir şey daha var. Bu Cumhurbaşkanı esasen Mısır'ın kalkınmasına yeterli gayret göstermemiştir diyorum. Çünkü otuz yıl içerisinde bu ülke daha başka bir yere gelebilirdi.
Hüsnü Mübarek'ten bahsediyor.
Değil mi? Gazı var, petrolü var. Yani bunlardan faydalanarak bir şeyler olabilirdi. Peki ne yaptı bu Cumhurbaşkanı? iki bin on senesinin Ağustos ayında bu Cumhurbaşkanı Rusya Federasyonu ile anlaşarak zannediyorum yirmi civarında nükleer santral yapımı konusunda Ruslarla anlaşmaya vardı. Dikkat ediniz, iki bin on senesinin Ağustos ayından bahsediyoruz. Ne zaman devrildi? iki bin on birin Ocak ayında. Kaç ay sonra? beş ay sonra. Acaba bir tesadüf müydü bu?
<laughs> Çok ilginç.
Bunu buraya bırak koyuyorum bir nokta olarak. Bu konuda ben bir yüksek lisans tezi hazırlatıyorum şu anda.
Evet, çok ilginç. Evet.
Ee, enteresan olan şeylerden bir tanesi İran'da, İran'da e, bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde o zamanki İran Şahı Amerika'nın büyük müttefikiydi biliyorsunuz. İsrail'le de arası gayet iyiydi. Ve İran ordusu o zaman e, Orta Doğu'nun en güçlü ordularından bir tanesiydi. Yani belki bizim ordumuzdan da daha fazla silahla teçhiz edilmiş bir orduydu. Hükümetine bağlıydı e, ve e, her şeyi kontrol altında tuttuğunu düşünüyorlardı. İşte tam bu sırada İran Şahı bir karar alarak nükleer santralin yapımına başlıyor Amerika'nın izniyle ve bu santrali Almanlar kuruyorlar. Siemens. E, bugünkü bu şehirdeki yapılan santral işte budur. bin dokuz yüz yetmiş dörtte başlanmıştır bu santrale. İran Şahı ondan sonra çok fatal bir hata yapıyor. Büyük bir hata yapıyor. Bu yirmi sayısında bir e, enteresanlık var herhalde. O da yirmi tane nükleer santral yapmaya karar veriyor. Dikkat edin, beş sene sonra İran İslam Devrimi ile Şah gitmiştir. Ve santralin yapımı da durdurulmuştur. Şimdi e, santralin e, yapımı durdurulduktan sonra ki o zaman iş başına gelen İran'ı yöneten Hümeyni ve arkadaşları bunun bir şeytan işi olduğu, nükleer enerjiden faydalanmanın doğru olmadığı ve bunun kesinlikle durdurulması gerektiğine karar veriyorlar. Bir de bakıyoruz arkasından e, Irak'taki Saddam onlarla savaşa tutuşuyor. sekiz dokuz sene süren bu savaştan sonra e, tekrar İran yönetimi bu santralin yeniden yapılmasına karar veriyor. Yani yaptığı hatayı anlıyor. Şimdi yeniden bu santrali yapacak bir ülke ararken bulamıyorlar. Tek buldukları ülke tekrar Rusya oluyor. Ve Rusya'da bin dokuz yüz doksan beş senesinde bu santralin tekrar inşasına başlıyor. Ne zaman bitirdi Rusya bu santrali? iki bin on bir senesinde bitirdi. Kaç sene geçti üstünden? on bir, on beş sene geçti. Görüyorsunuz değil mi? Ve şimdi bu şehirdeki santrali kendi İranlılar Ruslara da güvenemedikleri için yakıt elemanlarını kendileri üretmeye kalktılar. Başları derde girdi. Değil mi? Zenginleştirmeyi yapamazsın, yaparsın kavgası çıktı ve ambargolar bu yüzden İran'a konuldu. Peki bütün İslam ülkelerine bakalım. elli tane e, İslam ülkesi var diyelim. Hangisinde nükleer teknoloji var? Pakistan'da var. Nereden aldı Pakistan bu teknolojiyi? Çin'den aldı.
İki tane veya üç tane üç yüz megawattlık santral yaptı, nükleer santral. Onunla da nükleer silah yaptı. Ama bunun dışındaki Müslüman ülkelerin hiçbir tanesinde nükleer teknoloji yok. İran aldı, başı derde girdi görüyorsunuz. Şimdi demek ki Şah'ın uzaklaşması dahi bu işle ilişkili olabilir. Bakın, komplo teorisi olarak görenler olabilir bu benim anlattıklarımı. Ancak e, Mısır'ın başındaki Mübarek'in Ağustos ayında Ruslarla bu anlaşmayı yapmasını müteakip dört ay sonra oradan gitmesi, ki Amerika'ya yakın, İsrail'e yakın bir cumhurbaşkanıydı, aynen Şah gibi, nasıl açıklanabilir? Bu soruyu soruyorum. Dolayısıyla şimdi e, e, Mübarek iyi adamdır, her şeyi çok iyi yapmıştır demiyorum. Ama bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Demek ki belli teknolojik gelişmelere e, belli ülkelerin sahip olmasından rahatsızlık duyulmaktadır. Yani İsrail şu anda seksen küsur nükleer bombaya sahiptir. E, nükleer santrali de vardır. Bu teknolojiyi de bilir. Ama Mısır'ın böyle bir şeye sahip olmasından rahatsızlık duyulmuştur. Ama Mısır bu kadar artan büyük bir nüfusla nasıl ayakta kalacak önümüzdeki süreçte? Bu nükleer santrallere ihtiyacı yok mu Mısır'ın? Var. E şimdi böyle baktığımız zaman da demek ki ülkelerin kalkınma sorunlarıyla olan olaylar arasında bir ilişkiyi kesinlikle görmek mecburiyetindeyiz. Şimdi iki bin on bir senesinin yirmi beş Ocağı'nda e, Cumhurbaşkanı gitti. Ortalık kargaşaya dönüştü ve iki bin on iki senesinin, yani geçen sene Haziran ayında seçim yapıldı ve bu seçimlerde e, Mursi ki e, seçildi Cumhurbaşkanı olarak. Hangi oranla seçildi isterseniz ona da bakalım. Seçime iştirak oranı Cumhurbaşkanlığı seçiminde yüzde elli bir nokta yedi civarında, e, aldığı oylarda yüzde elli bir nokta sekiz civarında. Çarparsanız bu iki sayıyı yüzde yirmi yedi yapar. Demek ki toplam seçmenin yüzde yirmi yedi oyuyla seçilmiş bir Cumhurbaşkanından bahsediyoruz. Şimdi bu Cumhurbaşkanı İslam e, e, Müslüman Kardeşler Örgütü'nün e, e, başkanı olarak ne yaptı? O güne kadar güç alanının dışında kalmış bir insan olarak her yere kendi adamlarını tayin etti. Bürokrasiye, efendim e, askerlere müdahale etmeye çalıştı. Anayasayı öyle bir şekilde şekillendirdi ki e, karşı tarafta yer alan Hristiyanlar, sosyalistler, liberaller, milliyetçiler, bunlar bu e, anayasada yerlerini bulamadılar.
E şimdi bu hoşnutsuzluk karşısında bir yıl içerisinde ekonomik olarak da pek fazla bir şey yapamadı Mursi. Bu hatalarına ek olarak. Şimdi Mursi e, e, mühendislik tahsil etmiş, doktorasını Kaliforniya Üniversitesi'nde yapmış bir profesör. E, neticede e, iyi bir eğitim görmüş insan. Ancak Müslüman Kardeşler üyesi olması onun e, daha objektif davranmasını engellemiş görünüyor. Bu engelleme e, Mursi'nin bir noktada başarısızlığına, iç politikadaki başarısızlığına sebep olmuştur. Şimdi Mursi'nin mesela pozitif yaptığı şeylerden biri, e, iş başına gelir gelmez hemen Çin Halk Cumhuriyeti'ne gitti. İlk ziyareti oraya yaptı. Çok enteresan. Niye? Çünkü ithalatta en büyük ithalatı Amerika'dan yaparken ona eşit oranda da Çin'den ithalat yapıyor. Yani Çin'e yer vermek istedi kalkınmada. E ne oldu peki? Belki bu da rahatsızlık yaratmış olabilir. Şimdi e, arkasından Tahran'a geldi, birçok ziyaretler yaptı. Türkiye'ye geldi. AK Parti'nin e, genel kurulunda kendisi konuşturuldu. E, AK Parti bir noktada onu e, belki de Müslüman Kardeşleri kendine paralel bir parti olarak gördü. Çünkü partinin adı da Hürriyet ve Kalkınma Partisi. E, neticede Mursi ile bizim idare eden e, hükümetimizin arasında çok yakın ilişkiler kuruldu. Türk iş adamları oraya gittiler. Yatırımlarını artırdılar. Hatta biz oraya bir milyar dolar zannediyorum bir kredi verdik. Hatta pozitif olarak yaptığı şeylerden birisi Mursi rejiminin, biliyorsunuz Akdeniz'de e, sular paylaşıldı, suların altındaki doğal kaynaklar paylaşıldı ve e, Kıbrıs Rum kesimi Mısır'la anlaşarak